Aleykümselam. İki tane sorun var. Bir, Mutezile der ki kişi fiilinin halikıdır. Yani hayırlı işleri Allah yapar, şerleri, şerleri e, insan yapar der. Eğer kişi fiilinin haliki ise, yani yaptığı fiilleri kendisi yapıyorsa, o zaman İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'de niçin Allah'tan yardım istiyorsun? Zaten sen fiilinin haliki sensin. O zaman Allah'tan niye yardım istiyorsun? İstediğini yap işte. Ha, diyor ki hayır diyor, şerleri biz yapıyoruz. Hayırları Allah yapıyor. Ee, Ehl-i sünnet der ki şerleri sen istiyorsun, Allah halk ediyor. Hayırları da sen istiyorsun, Allah halk ediyor. Mutezile der ki şerleri sen istiyorsun, sen yapıyorsun. Yani şerlerin haliki sensin. Yani fiilinin halikisın. O zaman niye ölümüne, tansiyonuna, kalp krizine hakim değilsin? Hangi fiiline, fiiline hal, e, hakimsin ki, haliksin ki? Hangi fiilinden bahsediyorsun? Daha tansiyonuna, nabzına hakim değilken fiilinin haliki nasıl olacaksın? Eğer fiilinin halikiysen niye İyyâke ne'budu ve iyyâke nesta'in? Senden yardım isteriz diyor. Sana İyyâke ne'budu, sana ibadet ederiz. Sana ibadet ettiğimiz için senden yardım istiyoruz. Ee, ne kadar ona ibadet edersen, şirk koşmasan o kadar ondan yardım isteme hakkın var. Ee, o zaman e, şerlerini istemediğin halde şerleri düşüyorsun, yapıyorsun. Günah istemiyor, istemek, yapmak istemiyorsun. Niye yapıyorsun o zaman? Hani fiilini halikıydın sen? İkinci sorun. Esrarın, esrar niye haram? Ee, esrar, e, içilen sigaradan ileri var ya, esrarın Arapçası sırların cemidir. Sırlar demektir. Esrar içenlerde erva habiselerle kısmen mulaki oluyorlar. Erva habiseler yani e, kafir cinler artı e, haram fiillerden yaratılan ruhaniler var. Mesela şöyle diyeyim. Adam Allah'ı inkar ederken e, vücudunda işte ağzını kullanıyor, vücudunu kullanıyor, kalemini kullanıyor. O anda yaratılan mahluka melaike denmez. Erva habise denilir. Adam namaz kılıyor. O namaz kılarken harcadığı enerjiye ervah-ı aliye denilir. Esrar ise esrar ise sırların cemidir. Bu ervah habiselerin bulunduğu aleme kapısı açılıyor.
Kapısı açılıyor ve esrar sırların cemi olduğundan dolayı o alemi şehadetten, alemi gaybdan olan ervah habiselerin olduğu yere kapısı açılıyor ve orada onlarla nikahlanıyorlar. Esrarla. Sır denmesinin sebebi Allahu alem bir hikmeti bu. Ervah habiselerle nikahlanıyorlar. Nikah artık aralarında su sızmıyor. İkisi bir oluyor ve o alemin kapısı açılmasına, bunlarla da nikahlanmasına, ervah habiselerle nikahlanıyorlar. Allahu alem, esrar, o sırlar alemi dediğimiz alemi gayb, alemi, alemi gaybın ervah habiseler bölümüne kapısının açılmasına, oradaki ervah habiselerin ruhaniyetleriyle nikahlanıyorlar. Yani beraber oluyorlar. Buna da sebep esrar oluyor. Allahu alem. Bakın esrar içenlerde içmeden önceki haliyle içtikten sonraki hali, e, şizofreni e, veya şey oluyorlar. Hmm, e, öyle nasıl diyorlar, şimdi hatırıma gelmedi de. Hmm. Şimdi şöyle bir şey, e, psikolojide onun ismini tam e, şu anda telaffuz edemiyorum ama şöyle bir şey yapıyor. E, şimdi sanki onlarla beraber imiş gibi, sanki o alemin kanunlarına tabi olmuş gibi e, konuşuyor, konuşuyor ve öyle davranıyor. Yani bedeni burada ama aklı şeyde. Yani şey, şizo, şizofreni temelde ama onun da bir de detayı var şizofrenin. Mesela şizofren ne yapar? Aa, orada birisi var. Karısı eşine sen başkasıyla beraberdin. Yani varı yok, yoku da var saydırıyor. Yani şizofrenin temelinde ya kafir cinler vardır bu adamda veya bu kadında. Yani rahatsız ediliyor. İlle musallat olması değil. Onlar ya veya cinler veya ervah habiseler. Ervah habiselerin ben size yüzde yüzünü söyleyeyim kimdir? Televizyon ve internette seyrettiğiniz her olumsuz video e, dindeki ismi haramdır. E, fizikteki ismi enerjidir. Bedendeki bedene girdiği zaman, mesela televizyonu, interneti kapattınız ama iç kafanıza girdi. Kafanızda kapanır mı? Kapanmaz. O video içeriye girdiği zaman O e, nasıl ki ekmek, dışarıda ekmektir. İçeriye girdiği zaman enerjiye dönüşür. O enerjiyle tırnak olur, kirpik olur, saç olur vesaire şeyler olur ya, enerji olur, namaz kılarsın, günah da işlersin. İşte seyrettiğimiz o olumsuz video içeride enerjidir. Onun adı ervah habisedir. Seyrettin bir Kur'an, seyrettin bir sohbet. Mesela vücut mevcut dersini dinledin. Kabu Kavsen din dersini dinledin. Nur dersinden dinledin. Kabu Kavsen nedir? Nur dersi. Şimdi senin iç aleminde bunun adı da ervah aliye oluyor. Şimdi ervah habise çoğalırsa şizofren oluyor. Artık e, daha önce seyrettikleri filmlerin e, görüntü enerjiye dönüştü vücudunda, içeride. Onlar birikti, birikti, birikti. Kontrolü ele almak üzere sende. Sen de kontrolü aldığı zaman inanmadığın e, ve etrafına da inanmazsın. Artık iç alemdeki ozanlarınla, iç alemindeki o olumsuz enerji paketleriyle hareket edersin. Çünkü sanal dünyadan beslendin, internetlerden, televizyonlardan, artık sanal yaşarsın. Yani İsrail'in, Amerika'nın en büyük tuzağı nedir? Bu Türk milletine e, dizileri yaparak. Fransa'da böyle bir dizileri yazan senaristle şey yapmıştık. Bizim bir orada usta vardı. İhale alan, eski evleri tamir eden bir usta var Strasbourg'da. O anlatmıştı. E, senarist varmış Yahudi. Filmleri yazan zat. Kendi evinde televizyon yok abi dedi. Bu Nurcu kardeşimiz onun evini tamir etmeye gitmişti. Senaristin evinde televizyon yok. Sordum niçin televizyon yok dedim diyor evinde. Biz yazarız siz izlersiniz de, dedi diyor bize. İşte şizofren, şizofren varı yok yoku var ediyor ya. Mesela e, peki nasıl buna duçar oldu? Seyrettiği filmlerden ve olumsuz insanların pomp devamlı yanına oturdu. Hep olumsuz anlattı, hep olumsuz anlattı. Nere? Hastane gibi. Hastanede kimin düğmesine basarsan hepsi hastayım, hastayım, hastayım. Sen de orada e, bakımcı dahi olsan, hastanede refakatçi dahi olsan bir ay sonra sen de hasta olacaksın. Çünkü olumsuz ortamda pompalanıyorsun. Ee, inşallah soruna cevap olmuştur. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. İki tane sorun var.